Arkamdaki fotoğraf kareleri Trabzon Akçaabat Halk Eğitim Merkezi'nce yıl sonu sergisinden görüntüler. Kursiyerler el emeği ürünlerini kurulan standlarda sergiledi. Serginin açılışına dünyaca meşhur Akçaabat Horon ekibi de renk kattı.
Kimi el sanatını öğrenmek için kursa başladı, kimi de yaptığı ürünleri satıp ev ekonomisine katkı sağlamak için. Trabzon Akçaabat Halk Eğitim Merkezi kursiyerleri yıl sonu sergisinde buluştu. Açılışa dünya birincisi Akçaabat Horon ekibi oyunlarıyla renk kattı. Kursiyerlere yıl boyunca kazaziye, hüsnü hat, ahşap boyama, resim ve örgü gibi 72 alanda eğitim verildi.
Kuyumculuk bölümü olarak kazaziye, hasır. Bu yıl biraz daha değişiklik yaptık. Miyuki sanatıyla. Biraz kaytanımızdan esinlendik, biraz deriden. Derken güzel bir portföy ortaya çıkardık.
Trabzon'a özgü yöresel el sanatları ve hediyelik eşya ziyaretçilerden tam not aldı.
İnsanların üzüntüleri, stresleri, yorgunlukları olduğu zaman kesinlikle sanata yönlenmeliler. Ve benim yolum tezhip ve hat oldu. Psikolojik gelişim anlamında özellikle ve kişisel gelişim anlamında bana çok faydaları oldu.
Kursiyerler sergilenen ürünlerin satışından aile bütçelerine katkı da sağladı.
Geçen sene pastacı çırağı için geldim. Bana katkısı çok oldu. Pasta yapımını öğrendik. Çikolata yapımını öğrendik. Sevdiğim bir dal pastacılık.
Yıl sonu sergisi bir hafta boyunca ziyarete açık kalacak.